Bursa Osman Gazi'ye bağlı Hüdavendigar Mahallesi'ne kazandırılan Osman Gazi Camii ve sosyal tesisler açıldı. Osman Gazi Belediyesi'nin katkıları ve hayırsever vatandaşlar tarafından da proje desteklendi. Açılış törenine Bursa Valisi Mahmut Demirtaş, Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Yavuz, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fethi Yıldız, AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç katıldı.
Yeni camiler inşa ettik. Hayırseverle birlikte, bazen belediyeyle birlikte ve yüz elli camimizin de bir şekilde yanlarında olduk. Onların tamiratını yaptık, bahçesini düzenledik. Bir şekilde onlara katkı sağladık. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz camilerde Demirtaş Merkez Camii yıkılarak yeniden yapıldı. İşte buradaki bu camimiz hayırseverlerle birlikte belediyemizin önemli katkıları var. Emek Meydanı Camii, Yenikent Camii, Emek Ravza Camii, Çukurca İzvat Camii, o da çok önemli bir cami. Tarihi, e, yani tarihi eski bir cami yıkılarak aynen bu şekilde yeni bir cami inşa ediliyor. Filiboz Mescidi'nde inşallah onun da açılışını gerçekleştireceğiz Hisar'da ve İsmail Hakkı Bursevi Külliyesi. Bunlar tabii bizim kendi hem eğitimimiz, hem inancımız, hem kültürümüz, yani toplumun temel ihtiyaçları ve toplumun tümünün faydalanmış olduğu eserler bunlar. Dolayısıyla bir kesime değil, tüm topluma hizmet eden eserler bunlar. Buralarda bizler varız. Vatandaşlarımız bunu istiyor. Vatandaşlarımız da desteği veriyor. Hep birlikte bunu ortaya çıkarıyoruz. Katkısı olan Allah razı olsun diyorum. Bu yeni camimiz, müştemilatımız hayırlı olsun diyoruz. Saygıyla selamlıyorum.
Camiler cemaat olmanın, bir araya gelmenin en yoğun bir şekilde e, oluştuğu yerler. Bir taraftan gerçekten bölgemizde, mahallemizde bu ihtiyacın giderilmesi anlamında çok önemli bir esere sahip olduğumuz gibi aynı zamanda mimarisiyle de gerçekten e, çok e, değerli bir e, eser olmuş. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Tabii cami ve sosyal tesisleriyle birlikte aynı zamanda bize düşen e, bir görev de var. Camilerimizi işlevsel olarak e, kullanma, değerlendirme şekli. İnşallah bu konseptin buna da ben e, sebep olacağını, vesile olacağına inanıyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Filistin'de, Gazze'de e, İsrail'in saldırılarına karşı, soykırımına karşı cemaat olarak bir arada dimdik duran kardeşlerimize de yardımcı olsun. E, hepimize basiret versin diyorum.